Çalışma alanımıza aynı özellikteki nesnelerden karışım uygulayalım. Bunun için çalışma alanımıza bir tane elips çizelim. Ve bunun içerisini bir renkle dolduralım. Farenin sol tuşuna basılı tutarak klavyeden kontrol tuşuna basalım. Ve bu şekli istediğimiz noktaya gelene kadar sürükleyip bu sefer farenin sağ tuşuna basıp bırakalım. Gördüğünüz gibi kopyalama işlemini gerçekleştirmiş olduk. Şimdi her iki nesnemizi de seçelim. Çünkü bundan sonra uygulayacağımız karışım aynı özellikteki nesneler üzerine uygulanacak. Nesnelerimiz seçiliyken Tool paletinden Interactive Blend Tool aracını seçelim. Ve ilk nesnemize farenin sol tuşuyla basılı tutarak son nesneye kadar sürükleyelim. Şimdi Property Bar üzerinde step sayısının yirmi olduğunu görmekteyiz. Biz buradaki değeri azaltalım. Gördüğünüz gibi biz değeri azalttıkça karışımın da azaldığını görmekteyiz. Yani burada gördüğümüz elips sayılarının da azaldığını görebiliyoruz. Şimdi step sayısını artıralım. Biz burada, burada aşağı ve yukarı oklarla bu işlemi gerçekleştirebileceğimiz gibi manuel olarak da gerçekleştirebiliriz. Buradaki step sayısını seçip kırk beş yazalım ve Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi kırk beş tane daire eklemiş olduk. İlk dairenin rengini değiştirelim. Ve yine Blend aracıyla yaptığımız bu işlemde karışım geçiş söz konusu olduğu gibi aynı özellikteki karışımda da geçiş işlemi söz konusu oldu. Şimdi çalışma alanımıza bir yıldız çizelim. Yıldız işlemini gerçekleştirdiğimizde görüyoruz ki Property Bar üzerinde yıldızla ilgili değişiklik yapabileceğimiz ek özelliklerin de ekrana geldiğini görmekteyiz. İlk yıldızımızı seçip farenin sol tuşuyla klavyeden kontrol tuşuna basarak yıldızımızı sürükleyelim. Ve yine iki yıldızı da seçip Tool paletinden Interactive Blend Tool aracını seçip iki nesneyi birbirine sürükleyelim. Ve gördüğünüz gibi yirmi tane step oluşturmuş olduk. Burada step sayısını azaltalım. Evet, on bire azaltmış olduk. Tüm nesnelerimizi seçip klavyeden ok tuşlarıyla yukarı, sağa ve sola hareket ettirebiliriz. Demek taşıma işlemini klavyeden de yapabiliriz. Nesnemiz seçiliyken renk paletinden bir renge dokunalım. Tek bir renk seçtiğimiz için tüm karışımdaki renkler arasındaki geçiş söz konusu olmadı. Çünkü sonuçta ilk renkle son renk, yani ilk nesnedeki renkle son nesnedeki renk aynı renktir. Şimdi ilk nesnedeki rengi mavi yapalım ve gördüğünüz gibi karışım söz konusu olmuş oldu. Farenin sol tuşuyla taşıyalım. Şimdi çalışma alanımıza büyükçe bir daire çizelim. Evet. Şimdi bu karışımı dairenin üzerine yerleştirelim. Farenin sağ tuşuyla karışımı taşıyalım. Ve tam çemberin üzerine geldiğinde farenin sağ tuşundan parmağımızı çekelim. Ve açılır menüden Fit Blend to Path yolunu seçelim. Gördüğünüz gibi seçmiş olduğumuz karışımı eklemiş olduk. Ve bunu daha da açarak çemberin etrafına yayabiliriz. Evet, döndürme işlemini de bu şekilde yapabiliriz.